Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasa konuşmayacağız arkadaşlar. Tabii ki sonlara doğru direkt olarak değinirim ama şunları bilmeniz gerekiyor. Biz planı neye göre yapıyoruz ve bu olacak olan şeyler nelerdir? Amerika tarafındaki faiz artışıyla beraber bastığı paraların aslında korelasyonunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Geçmişte Amerika faizi artırırken neler oldu? Amerika faizi düşürürken neler oldu? Para basarken ne oldu? Para basmazken ne oldu? Veya bunların tepkisi piyasaya ne oldu diye kontrol edeceğiz. Bakın ne olur burayı çok çok iyi dinleyin. Çünkü bu sistemi çözerseniz zaten direkt olarak piyasanın dinamiklerini anlamaya başlıyorsunuz. Yani ne olup biteceğini az çok kavrayabiliyorsun ve tabii ki de onları takip ederek de geleceğine dair uzun vade, orta vade yatırımlarını yapıyorsun. Bu konuya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Ardından da videomuza hızlı bir şekilde başlayacağız arkadaşlar. Ne olur beğenilerinizi eksik etmeyin. Çünkü gerçekten beğeniler videolarımızı öne çıkarıyor ve tabii ki de bizlere moral oluyor aslında. Şimdi hızlı bir şekilde duyurum yapayım, ardından da başlayalım. Arkadaşlar MEXC borsasında etkinlik başladı. İster paran çok küçük olsun, ister paran çok büyük olsun. Her açıp kapattığın pozisyonlar hacim olarak zaten piyasaya yansıyor ve yarattığın her hacim içinde tabii ki ödül alıyorsun. Ne kadar çok hacim o kadar çok ödül aslında. Sabitlenmiş yorumlardan linke tıklıyorsun. MEXC borsasında buradan geliyorsun. Zaten benim davet kodum burada yazılı. Bizim linkimizden önceden veya sonradan kaydolan herkes etkinliğe dahildir, merak etmeyin. Benim çok param yok, 100 dolarım var, işte hacim yaratamam diyenler olursa da şöyle anlatacağım. Arkadaşlar 100 dolarla bir pozisyon açık kapatsanız bile zaten direkt olarak 400 dolarlık bir hacim yaratıyorsunuz. Yani öyle bakmayın o olaya. Bunun da duyurusunu yapmış olayım. Bunlar size özel avantajlardır. Kullanmak isteyen kullansın, kullanmak istemeyen zaten buraları direkt olarak es geçsin. Şimdi asıl konumuza bir dönelim. Ne oluyor bu sistemlerde? Ya kim bu Amerika? Niye buna bakıyoruz biz? Bu adamların neyi var? Bu adamlar ne yaptı da piyasa buraya geldi? Bu adamlar ne yaptı da piyasa yukarı çıktı? Sorularınızı cevaplarını vereceğim. Bilenler varsa yine dinlesin çünkü o kadar çok garip olaylar oluyor ki arkadaşlar. Öncesinden fiyatlamalar geliyor, sonradan fiyatlamalar geliyor. Faiz artarken bile piyasanın yükseldiği zamanlar bile oldu. Onlardan bahsedeceğim ben sizlere. Bakın arkadaşlar, bu Amerika'nın artırdığı faizlerin grafiği ve aşağıda tarih yazıyor. Burada da zaten artırdığı faiz miktarı yazıyor. Biz şuna bakacağız aslında. Bitcoin adam akıllı piyasaya oturduğu tarih ne zamandı? 2013-2014 yıllarıydı. Yani direkt olarak borsalarda işlem görmeye başladığı tarihler bu tarihlerde aslında. Peki şunu sorguluyoruz biz. Ya şu an günümüzde ne oldu? Faiz arttı, piyasalar geriye çekildi. Ama faizler durmadan piyasa bir yukarı attı kendini. İki kat yukarı attı Bitcoin kendini. Peki bu niye oldu? Yani faiz artarken niye böyle şeyler oluyor? Beklentimi fiyatladık yoksa başka bir şey mi var işin ucunda diye bakacağız. Arkadaşlar bu grafikte Amerika'nın para basım grafiği. Bakın günümüzde tekrardan para basımının az bir şey de olsa başladığını görüyorsun. Faizler artsın veya azalsın fark etmiyor. Faizleri artırırken bir yandan para basarsan artırdığın faiz boşa gider aslında. Hiçbir işe yaramaz gibi bir şey. Ve tabii ki de piyasalar faiz artırsan bile yükselmeye başlıyor. İşte biz şu anda Bitcoin'de bunu gördük. 15K'dan 31.000 dolara gelmesinin sebebi Amerika'nın bastığı paralardı. Tamam, bunu cebe koyuyoruz. Bu çok önemli bilgi çünkü birazdan işimize yarayacak. Biz de şunu sorguluyoruz. Şu an madem faizler arttı, bu saatten sonra durmaya doğru gidiyor. O zaman tekrardan piyasanın kalkınması lazım diye sorguluyoruz. Bakın 2019'un Ocak ayında faiz artık sabitlenmiş. Bakalım Bitcoin o sıralarda ne yaptı? 2019'un Ocak ayına bakıyoruz şu şekilde arkadaşlar. 2019'un Ocak ayına geldik. Bakın burada artık faizler sabitleşmeye başlıyor ve ardından da faiz indirimleri Amerika tarafında başlıyor. Burada şunu sorguluyoruz arkadaşlar. Asla atlamıyoruz, direkt olarak şunu sorguluyoruz. 2019 Ocak ayında para basıldı mı diye sorguluyoruz. 2019 Ocak ayında ne olmaya başladı? Artık para çekmek yerine piyasadan para artık yavaştan basılmaya başladı. Görüyor musun şu kısmı? Bak hatta şöyle biraz daha yakınlaştırabiliyor muyum? Yakınlaştırabiliyorum. Bak şurada artık ufak bir para basılmaya başlanıyor. Bu kısımda para basıldıktan sonra zaten faizlerin de komple aşağı doğru dönmesiyle beraber arkadaşlar Bitcoin tarafında korona dönemi haricinde rally yaşanmaya başlanıyor. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Bunu da sizlere anlatmam lazım. Bakın arkadaşlar şuradaki olay ne oldu? Burada faiz artırımları artık başlandı. 2016'ya girerken faiz bir tık arttı ama bayağı bir süre düz gitti. Tabii ki bundan Bitcoin etkilenmemiş olması lazım. Hatta şöyle bakayım. Bak 2016'ya girerken Bitcoin çok fazla etkilenmiyor. Kaldığı yerden yoluna devam ediyor. Sonra ise şu olmaya başlıyor. Amerika artık faizleri daha da hızlı bir şekilde artırmaya başlıyor. Ne zaman başlıyor? 2017'ye girerken artırmaya başlıyor. Piyasa yine düşmeyecek arkadaşlar. Çünkü bakın 2017 burada artırmaya başlıyor yavaştan. Piyasa biraz daha gidiyor. Niye diye sorgulayınca da 2017 yılındaki para basım grafiğine bakıyorsun. Bak 2017'deki para basımı artıyor. Yani adamlar faiz artırsa bile para basmaya devam ediyorlar. Bakın 2018'e girene kadar faiz artarken para basmaya devam ediyorlar. Ardından ise para basmayı kesip komple artık piyasalardan para çekmeye başlıyorlar. Günümüzde olduğu gibi. Bakın burada grafik bayağı aşağı doğru kendini salıyor. Bitcoin o sırada ne yapıyor? Bitcoin de burada kendini salmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Yani şu anki günümüzü aslında özetleyen tablo bu oluyor. Tabii ki piyasadan para çekmeye başladıktan sonra artık faizler daha da artmaya başlıyor ve piyasaya çok daha fazla geri çekiyor arkadaşlar. Olay tam anlamıyla bu şekilde. Hani ben sürekli söylüyorum ya arkadaşlar, faizde geçtim ben. Bu adamlar para basmadığı sürece zaten altcoin'lerden falan kazanamayacaksınız. Bakın Bitcoin de buna dahil. Şu an günümüzde faizler artarken Bitcoin iki kat vermesinin sebebi aslında burada basılan paranın miktarıdır. Ne kadar çok faiz artırırsalar artırsınlar Burada bir para basılmış. Para basıldıysa Bitcoin gider, altın gider, Nasdaq gider vesaire vesaire. Bu mantığı kavramadığınız sürece siz niye piyasanın çıktığını veya niye düştüğünü zaten anlayamayacaksınız orta vadede. İşte ben de bundan bahsediyorum. Diyorum ki ya arkadaşlar anlıyorum ben. Herkes korkuyor, herkes almak istiyor, herkes satmak istiyor ama bu işin bir kuralı var. Bu işin finans merkezi var. Finans merkezi ne yapıyor? Amerika ne yapıyor diye sorunca herkes bir piyasadan uzaklaşmaya başlıyor. Çünkü diyor ki adam Amerika ile ne alakası var bu işin falan demeye başlıyor. Aslında o adam çok fazla para kaybedecek ilerleyen zamanlarda. Çünkü piyasanın niye çıktığını veya niye düştüğünü anlamayacak. Günümüzde ne oldu peki? Günümüzde de şu oldu. Bak 2020 yılında zaten faizler komple durdu, sabitleşti. İşte Bitcoin tarafı ralliler yaptı vesaire vesaire. Herkes piyasaya girmeye çalışıyor. Bitcoin gidiyor, altcoin'ler 100x, 50x vermeye başlıyor. Herkes tabii ki bunları duydukça daha da fazla piyasaya girmek istiyor. Ama bilmiyorlar ki para basımı duracak, faizler artmaya başlayacak, enflasyon arttı. Bunun artık aşağı doğru gelmesi lazım. Bunun gelmesi için de faizler artarken piyasanın para basmaması lazım. Ne oldu? Bakın tam 2022 yılına girerken para artık basılmamaya başlandı ve 2022 yılına girerken de Bitcoin ne yaptı? Bakın arkadaşlar tam da burada girdi zaten 2022 yılına ve Bitcoin artık çökmeye başladı. Peki bunlar tesadüf mü? Hayır, asla değil. Büyük balina dediğimiz yatırımcılar bu verilere göre hareket ediyor. Amerika ne yapıyorsa ona göre hareket ediyor. Yani niye düştü, niye çıktı sorusunun cevabı bu tablolardan geçiyor. Peki Doğan şimdi ne olacak? Madem bu kadar para basıldı, çekildi, faizler arttı, geriye çekildi. Şu an günümüzde neler olacak? Bizi bekleyen olaylar ne diye soranlar için de hemen geliyorum arkadaşlar o kısma da. Bakın tarihin en hızlı faiz artışını zaten burada yaşadık. Bu saatten sonra faizler böyle kalacaksa ve çok uzun soluklu kalacağını da düşünmüyorum. Çünkü ne kadar hızlı faiz artırırsalar o kadar erken geriye doğru çekmeye başlıyorlar. Bu her zaman da böyle olmuştur. Ve para basım grafiğine bakarsak da tekrardan para basmaya doğru giden Amerika görüyoruz. Enflasyonu düşürmeye çalışan bir Amerika görsek de artık faiz kredileri tükenmeye başladı. Yani faiz artışı kolayına olmayacaktır. Faiz artışı durduğu zaman illa piyasa yükseliyor mu? Ufak da olsa bir tepki veriyor arkadaşlar. Ama sonrasında ise izlenecek politikalara bakmamız gerekiyor. Adamlar faiz artırmasa da piyasadaki parayı yakmaya devam edebilir. Bunu sorguluyoruz. İşte bize bunun cevabını verecek olan da Amerika'nın bankaları oluyor. Madem bankalar dayanamıyor, çok fazla faiz yukarı tutmazsın. Hatta daha da erkenden faiz indirmeye başlarsın. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, faizler inmeden bile ineceğinin bilgisini alabilirsek ona göre fiyatlanma önceden gelmeye başlar. Ben şundan bahsediyorum. Yazın alabildiğimiz kadar almalıyız, ucuz bir şekilde diplerden toplamalıyız ve kendimizi artık Amerika'nın faiz indirim sezonuna hazırlamamız lazım. Bu sistem hep böyle geldi, böyle de devam etmek zorunda kalıyor. Resesyon, resesyon diyoruz arkadaşlar. Resesyon ihtimalinin konuşulduğu yerde altın tarafının yaptığı rally'yi zaten kimse unutmasın. Çünkü adamlar güvenli limana kaçıyor. Dolar yerine güvenli limana kaçmaya başlıyor. Arzı sınırlı varlıklara kaçıyor. Bitcoin'de bunlardan bir tanesi, altcoin'ler hariç. Hala daha söylüyorum.
Amerika adam akıllı para basmadığı sürece altcoin'ler çok fazla yükselmeyecektir. Fed faizi durdurmadığı sürece altcoin'ler çok fazla yükselmeyecektir. Bu zaten sabit bir fikirdir arkadaşlar. Bakın hatta burada zaten yazıyor. Fed faizleri düşürürse altın ve dolar ne olur? Fed faiz düşürürse dolar kısa ve orta vadede değer kaybeder. Dolar değer kaybederse de altın fiyatı uluslararası piyasalarda dolar cinsinden fiyatlandığı için dolar düştükçe ons altın fiyatı değer kazanacaktır. Güvenli liman özelliği bulunan altın ilk sırada yer alan yatırım araçları içerisinde yer almaktadır. Bu nedenle Fed'in faiz indirmesi ya da faiz indirimi sinyali vermesi altın fiyatlarını pozitif etkileyecektir. Peki altından bize ne? Biz Bitcoin, altcoin almışız, bize ne altından diyenler olursa da arkadaşlar bu altın Bitcoin paritesi ve farkındaysanız da sürekli olarak altın Bitcoin karşısında değer kaybedip duruyor. Bak şu altının Bitcoin karşısındaki değeri sürekli olarak erimeye doğru gidiyor. Şu çizgiler ise arkadaşlar Fed'in tekrardan para bastığı dönemler. Ne oluyor? Altın yükseliyor bu dönemlerde ama Bitcoin daha fazla kazandırıyor. O yüzden bu grafiğin çok sert çakıldığı yerlerde Bitcoin çok çok inanılmaz bir şekilde değer kazanıyor arkadaşlar. Ve şu an günümüzde ne oluyor? Aynı sarı çizgiye az bir süre kaldı. 2024'ün Mart aylarında, hatta Ocak aylarına bile kayabilir, öyle söyleyeyim sizlere. O dönemlerde biz bu halving'i bekliyoruz ve tabii ki o dönemlere giderken de bu grafiğe bakınca şunu görüyorsun. O sarı çizgiye yaklaşmadan bir düşmeye başlıyor. Sarı çizgi yaklaşmadan bir düşmeye başlıyor. Sarı çizgiye gitmeden burada mesela çok fazla aşağı düşememiş çünkü korona dönemine doğru gittik arkadaşlar burada maalesef. Sonrasında ise çok güzel bir şekilde geriye çekilmiş ve şu an aynı döneme doğru gidiyoruz. Yani öyle ya da böyle bu yükselişin geleceğini düşünüyorum. Faiz indirimi yapılırken her türlü piyasanın para bastığını aslında sizlere şöyle göstereceğim. Para basılmaya başlıyor. Hatta koronanın patlamasıyla beraber daha da ekstra para basılmaya başlıyor. Hem de faizler inerken mantık olarak. Yani faizleri arttırırken üstüne bir de para basarsan şu anki Arjantin'in konumunda olursun. Arjantin'in faizi çok yüksek arkadaşlar fakat hala paraları değerli değil. Niye? Çünkü sürekli olarak para basıyor adamlar, durmuyorlar. Ama Amerika bunu çok nadir yapıyor ve şu an günümüzde de tekrardan paraların basıldığını görebiliyoruz. Faizler henüz daha durmamışken bu yapıldığını görüyoruz. Yani şunu da çıkartabiliriz buradan tabii ki. Bu enflasyon dünyaya bir tık bela olabilir bir süre daha. Ama öyle ya da böyle enflasyon bir şekilde kabul edilir. Çünkü para basılması lazım, ülkelerin gelişmesi lazım, ticaret ağının güçlenmesi lazım, bankaların kurtulması lazım. Yani insanları biraz ezebilirler enflasyonun ama sistemlerinde bir şekilde devam ettireceklerini düşünüyorum. İşte bu yılın da 2024 yılı olduğunu düşünüyorum. Hatta 2024 de değil, faizlerin ineceğin haberini bile alsak tabii ki fiyatlamaya başlayacağız. O yüzden de şunu söylüyorum. Yazın toplayacağımızı toplayacağız. Ardından da Eylül, Ekim, Kasım, Aralık artık nerede faiz inmeye başlayacaklarsa veya haberi nerede gelecekse ondan sonra zaten kar almaya başlayacağız. Sistem bu kadar basit. Bakın arkadaşlar biz şunları aramıyoruz. Bakın biz bu mumları aramıyoruz. Bizim aradığımız şunlar. Hatta şöyle göstereyim bunu sizlere. Bizim aradığımız mumlar arkadaşlar bu şekilde olan yerler. Yani şu kısımlar, şu kısımlar, işte Bitcoin tarafında bu kısımlar Biz bunları vurmaya çalışıyoruz ve şu andan da bunun zeminini sizlerle beraber zaten oluşturuyoruz. Bakın altcoin sepeti, altcoin alalım diyenler olursa şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar faizler durmadan altcoin falan almayacağım şu anlık. Yani öncesinden bir riske girilebilir ki zaten faiz artışı da beklenmiyor. O yüzden zaten sizlerle beraber altcoin'de bakıyorum, merak etmeyin. Listenin bir kısmı hazır ama yaz boyu fırsat olacağını düşündüğüm için de acele etmiyorum. Sonuç olarak önümüzde çok güzel bir sezon geliyor. Nereden alırsan al fark etmeyecektir. O yüzden acele etmiyorum. Sistemi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Türkiye gündemine biraz dönmek istiyorum sizlerle birlikte. Twitter'dan zaten paylaştım. Mehmet Şimşek yeni dönemde Hazine ve Maliye Bakanı olarak görev yapacak. Peki bize ne bundan diye soranlar için de. Arkadaşlar Mehmet Şimşek'in bir mantığı var. Adam faiz artırıyor ve tabii ki enflasyona mücadele ediyor. Yani bu kısa sürede tabii ki olmayacaktır. Direkt olarak enkaz devraldı gibi bir şey arkadaşlar. Yani dolar TL düşecek işte hemen hızlı bir şekilde enflasyon geri düşecek diyenler tabii ki yanılıyor. Çünkü o iş o kadar kolay olmayacak. Temelini oluşturduktan sonra uzun vadeye yaya yaya zaten bunlar oluşmaya başlıyor. Adam göreve gelirken şunu söyledi. 18 ay vermeniz lazım bana diye bir cümle kullandı. Yani bu adam o kadar süreyi boşuna istemiyor. O yüzden kısa vadede biraz da işler kötü gitse bile eğer politikalar doğru izlenirse tabii ki Türkiye tarafında da çok güzel şeyler ben bekliyorum. İşte bu adam da şunu bunu yapacağı için hatta isminin bile duyulması dolar TL etki etti arkadaşlar. Dolar TL geriye çekti. İlerleyen vakitlerde neler olacağını göreceğiz. Eğer gerçekten bağımsız ve tabii ki şeffaf bir Türkiye yaratmak istiyorlarsa bu adama karışmamaları lazım arkadaşlar. Çünkü merkez bankaları bağımsızdır ve Türk lirasına değer kazanıp enflasyonu düşürmek istiyorlarsa da Merkez Bankası'nın işini çok çok iyi yapması lazım. Hazine Bakanı işini çok çok iyi yapması lazım. Piyasa bu adama güveniyor. Bakalım neler olacak. İşi siyasete lütfen bağlamayın çünkü ülke hepimizin ülkesi. Umarım ülke olarak iyi yerlere geliriz diye temenni ediyorum. Hemen Bitcoin tarafında hızlı bir özet geçmek istiyorum. USDT dominansı karar aşamasında eğer bu noktayı kırıyorsa tabii ki buradaki formasyon aktif hale geliyor ve bizleri şuraya kadar taşıyabiliyor. Bu da Bitcoin'i tekrardan 28 bin lira zorlayacağı anlamına geliyor. Riskimiz yok mu? Riskimiz tabii ki var. Hatta şöyle açayım Bitcoin'in grafiğini. Bakın Bitcoin grafiğinde tehlike zaten var ama şunu temenni ediyoruz. Faiz artışı durursa eğer bu düşen trendin altına gitmek zorunda kalmayabilir. Yani şöyle 24 bin lira tekrar test etmez. Buradan tekrar kırılımına başlar. Tabii ki bu tabloyu kırarsa da şöyle hedefini bile alsak 31 bin lira kadar bizleri taşıdığını zaten biliyorsunuz. Altcoin seçerken şu grafiğe benzer bir altcoin seçmek istiyorum. Yani dolandırıcı grafiğine sahip altcoin'leri seçmek istiyorum. Çünkü bu tarz altcoin'lerin dibini vurabilirsek çok güzel kazançlar vermeye başlıyorlar. Mesela bunu örnek ver dersen de şöyle anlatayım. Bak grafiğe odaklanmanı istiyorum senden. Ne yapıyor? Yükseliyor, yükseliyor. Sonra bir anda aşağı çakılmaya başlıyor. Bayağı süründürüyor, süründürüyor, süründürüyor. Sonra ise dönmeye başlıyor. Al sana Shiba'nın grafiği. İlk başta çok güzel bir şekilde yükseliyor. Sonra tekrardan süründürmeye başlıyor ve bunun dibine vurabilirsek de beklentim Shiba tarafında 2000 liraya kadar gitmesi aslında. Yani bunların dibinin vurulması lazım. Aynı bu grafikte olduğu gibi. Canlı yayınlarda bunların testini sizlerle beraber zaten yapıyoruz arkadaşlar. Sizleri kanalımıza tabii ki bekliyoruz. Hoş geldiniz yeni gelenler varsa da. Bugünlük çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Instagram'a sizleri bekliyorum. Yeni açtık arkadaşlar bu Instagram sayfasında. Twitter zaten bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.